Dostlar hepinize merhaba. Kanalıma şimdiden hepiniz hoş geldiniz. Ben Muhammed. Daha önce de söylediğim gibi sizlerle birlikte uygulama tanıtımları, yapay zeka videoları, yapay zeka uygulamaları, işinize yarayacak web siteleri, teknoloji ürün incelemeleri ve teknolojiyle alakalı komple her şeyi ele alacağım YouTube videolarını paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz. Umarım hoşunuza gider ve işinize yarar bu videolar. Bu saatten, bu dakikadan itibaren sizlerle birlikteyim artık YouTube'da. Zaten bildiğiniz gibi Instagram'da kısa videolar, YouTube'da shortslar, TikTok'ta da kısa videolar paylaşıp duruyorum. Oradan takip edenleriniz varsa beni az çok tanıyordur. Ee, teknolojiyle ilgili zaten ürün incelemeleri, yapay zeka videoları, tanıtımları, uygulamalar vesaire teknolojiyle ilgili her şeyi paylaşıyorum. Şimdi artık e, devamlı olarak YouTube'da uzun videolar paylaşmak istiyorum. Umarım siz de beğenirsiniz ve destekçim olursunuz. Takip etmeniz yeterli. Umarım yeni konseptimde beğenmişsinizdir. Artık bu alanda çekeceğim videoları. Şimdi sizlere bu videonun konusunu anlatmak istiyorum. Instagram storylerde ve iPhone telefonlarda yüksek kalitede nasıl videolar paylaşıyorlar, nasıl storyler paylaşıyorlar. Toplamda on altı kata kadar fotoğraflarınızı çok daha kaliteli çekme yöntemi göstereceğim. Tabii ki de bunu iPhone telefonunuzun ayarlarından, Instagram'ın ayarlarından ve bir tane de yapay zeka uygulamasına sahip bir uygulama göstereceğim. Bu uygulama sayesinde on altı kat fotoğrafınızı kaliteli hale getireceksiniz. Şimdi bunun için önce iPhone telefonumuzdan ne yapacağımızı göstereceğim sizlere. iPhone telefonumuzu açtım. Ayarlara tıkladım. Şimdi ayarlara tıkladığımız zaman biraz aşağı iniyoruz. Bakın burada kamera var. Kameraya tıkladım. Şimdi video kaydı var. Burada video kaydına tıklayıp bin seksen p altmış kareye alıyoruz. Daha sonra aşağı iniyorum. Pal biçimini gösteri aktif ediyoruz. İyileştirilmiş stabilizasyon ve H D R video aktif olacak. Geri kalanları tamamen devre dışı bırakıyoruz ve geri geliyorum. Şimdi bakın burada ağır çekim var. Ağır çekime tıklayıp bin seksen p iki yüz kırk seçiyorum. Tekrar geri geldim. Sinematiğe tıklayıp bunu bin seksen p otuz ve son olarak da biçimlere tıklıyorum. Bunu da yüksek verimliliği seçip bitir diyoruz tamamen. Şimdi ayarlar kısmında yaptığımız ayarlar bunlar. Kamera ayarları bunlar. En yüksek kalitede çekebileceğimiz ayarlar bunlar. Şimdi Instagram'a giriyorum. Bunun için bir de Instagram'da yapmamız gerekiyor. Instagram'a giriyorum. Daha sonra sağ altta profilimiz var. Profilimize tıkladıktan sonra sağ üstte üç çizgiye tıkladım. Daha sonra biraz aşağı indim. Bakın burada medya kalitesi var. Buna tıklayıp Daha az hücresel veri kullan kısmını devre dışı bırakıyorum. En yüksek kalitede yükle kısmını aktif ediyorum. H D R medya içeriklerinin gösterilmesini devre dışı bırak kısmını da kapatıyorum. Ve işlemimiz Instagram ve ayarlar kısmında bu kadar. Şimdi fotoğrafımızı çok kaliteli bir şekilde paylaşıp yükleyebileceğiz. Ekstra bir tüyo daha söylemek istiyorum sizlere. Fotoğrafı yüklemeden önce bu uygulamaya mutlaka bir göz atın, deneyin. Çünkü bu uygulama sayesinde toplamda on altı kat fotoğrafınızı daha kaliteli hale getirecek bu uygulama. Evet, uygulamamızın ismi ise Krea nokta A I. Bu özelliği sadece iPhone telefonlarla sınırlandırmak istemiyorum. Şimdi bu özellik sadece iPhone telefonları için sınırlandırılmış değil. Android telefonlar için de bu uygulamayı deneyebiliyorsunuz. Fakat App Store, Google Play'de değil de tarayıcımız üzerinden uygulamaya gireceğiz. Bunun için telefonumu açtım, tarayıcımıza giriyorum ve arama yerine Google'da olabilir Krea nokta A I yazıp bu siteye gidiyorum. Daha sonra biraz aşağı indiğimizde bakın burada Enhanced var. İngilizcem çok iyi değil. <laughs> Kusura bakmayın şimdiden e, telaffuz edemediysem. Buna tıkladım. Tıkladıktan sonra arkadaşlar yukarıda drop var. Fotoğrafımı buraya yükleyeceğim. Ben de kötü bir fotoğraf bulamadım. E, normal bir fotoğrafımı yükleyeceğim. Bu fotoğrafımı seçtim. Bitti diyorum. Daha sonra çok kısa süre bir bekletiyor. Bizi fotoğrafı analiz ediyor. Ardından bakın fotoğrafın çok daha gerçekçi olması için burada style var. Style'a tıklayıp photo realistic diyorum. Biraz aşağı indim. Çok ufak ayarlar var. Bunları kendinize göre ayarlayabilirsiniz. En sonunda buna tıkladım. Yine kısa bir süre bekliyoruz. Ha bu arada öncesinde e, kaç x kaliteli olmasını istiyorsanız onu seçiyorsunuz. iki x, dört x, dört x, sekiz x, on altı x var. on altı x'e tıklıyorum ben. Ve sonucu göstermek için biraz bekletiyor bizi. Ufak bir beklememiz gerekiyor. Evet, fotoğrafımız şu anda hazır. Fotoğrafıma baktım ve yani yapay zeka gerçekten artık çok başka bir hale geldi. Acayip derecede net. E, hatta şöyle, şöyle yakınlaştırayım size de. Bayağı net ve kaliteli olmuş arkadaşlar. Bu üç yöntemi de yaptıktan sonra herhalde Instagram'da sizden daha kaliteli atan birini görmemiş olacaksınız. Evet dostlarım, bu videodaki gibi bu tarz incelemelerin, tüyoların devamı mutlaka gelecek. Umarım video işinize yaramıştır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz arkadaşınıza göndermeyi, bana destek olmak isterseniz de takip etmeyi, abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı da gelecek, bilginiz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.